Burası 22 Eylül 2022 tarihinde maalesef bir yangın sonucu yandı. Ağaçlar ve
Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 2019 yılında ilan edilen 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında bu yıl Türkiye Yüzyılına Nefes temasıyla düzenlenen fidan dikme etkinliği Buldan ilçesi Karşıyaka Mahallesi'nde ve Eylül ayında meydana gelen yangında zarar gören 1 hektarlık alanda gerçekleştirildi.
Çamları var. Tüplü fidanlar.
Fidan dikimi öncesi protokol üyeleri ve öğrencilere bilgi veren Buldan Orman İşletme Müdürü Mustafa Altın, Türkiye Yüzyılına Nefes temasıyla gerçekleştirilen fidan dikimi etkinliğinin Eylül 2022'de meydana gelen alanda gerçekleştirildiğini belirtti. Belediye olarak her yıl binlerce fidanı toprakla buluşturduklarını ifade eden Başkan Şevik, ağaçlandırma çalışmalarına önem verdiklerini belirtti. Konuşmanın ardından Kaymakam Tayfun Deli, Belediye Başkanı Mustafa Şevik ve öğrenciler tarafından fidanlar toprakla buluşturularak can suyu verildi. Buldan Orman İşletme Şefliği tarafından fidan dikim etkinliğine katılan protokol üyeleri ve öğrencilere pilav ikramında bulunuldu.